Huzurunda, Rabbimizin huzurunda eğiliriz. Başka kimsenin huzurunda eğilmeyiz. O halde Allah bizimle beraber ise, Allah bizimle beraber bize kimse üstün gelemez. Bizi kimse esir edemez. Ey milletim, siz de korkmayın, endişe etmeyin, meraklanmayın. Bu vatanın üstünde nefes alan tek bir kişi kalana kadar bu bayrak için savaşacaktır. Ey bayrak, sen de kaşlarını çatma, hüzünlenme.
Ya.
Eğer dalgalanmazsan, milletimize moral vermezsen, heyecan vermezsen, şehitlerimizin ne kadar edebi yüklü bakın, döktüğü kanları sana helal etmeyiz.
Kanlı. Ya, evet.
Hem bilmez misin ben ezelden beri hür yaşamış bir milletim. Aa, yaklaşık Akif'in ifadesiyle iki bin beş yüz yıldır hür yaşamış bir milletiz.
Evet.
Asırlardır, yirmi beş asırdır. Bizi kim esir edecekmiş? Onun aklına şaşarım. Hem garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Onların teknolojileri varmış. Onların çelik zırhları varmış. Zaten kendi ifadeleriyle, ifadeleriyle bizim diyor çelik zırhlarımız kimse batıramaz. Biz bu çelik zırhlarla, işte insan boyundaki top mermileriyle, beş yüz kilo ağırlığındaki mermilerle biz çok üstün, yani maddi güçlerine inanıyorlar.
Çok üstün olduklarını ifade ediyor.
Zaten aldandıkları şey de o. Onlar görünen güce inanıyor. Bizim ise görünmeyen bir güç var. Akif de bunu hatırlatıyor. Diyor ki senin de göğsünde iman var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun. Ne demek ulusun? Aslında çok güzel bir ifade. Hem e, diyelim ki milletimiz açısından yücesin ama daha çok diğer anlamda. Onlar o medeniyet denilen tek dişi kalmış canavar uluyor. Affedersiniz, köpekler gibi uluyor, havlıyor.
Evet, havlıyor, uluyor. Evet.
Biz sizi esir edeceğiz. İstanbul, heh, uluya dursun.
Onlar uluya dursun, havluya dursun.
Biz sizi esir edeceğiz. Bir sizi yok edeceğiz. Artık Türkiye, İstanbul bizim olacak diye uluyorlar. Böyle diyor ki korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Şimdi e, evlatlarımız tabii ki ezberliyorlar bunu. E, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Bu ne demek? Zaten bunu hatırlatıyor bize Akif. Bu eğer ölmüş olsaydı, iman göğüslerden çekilmiş olsaydı zaten biz çoktan kaybetmiş olurduk Çanakkale'yi de.
Evet.
Belki Türkiye'de bir devlet de olmamış olacaktı. Diyorum ki iman soyut bir kavramdır. Bu kitabımda da özellikle satırlardaki o soyut kavramları çocuklar daha iyi anlasın diye yaşanmış olan örneklerle destekledim.
O çok önemli tabii.
Çok önemli.
Özellikle çocuklara kavratmak için. Evet.
Ee, mesela diyorum ki hadi sizi Bilecik tren garına götüreyim. Yaşanmış imana şahit olacaksınız. Ya, imanı göreceksin. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ne demek onu bileceksin. Diyorum ki önce bir anne düşün. Yani onlarca yıl savaş sürmüş. Ee, o annenin önce eşi gitmiş şehit olmuş başka bir cephede. Daha önce kardeşi gitmiş şehit olmuş başka bir cephede. Sonra büyük evladı gitmiş Çanakkale cephesine, o da şehit olmuş. Aynı evden üçüncü kişi gidecek. E, tren garına gelmiş, e, bir vagona binmiş ama sağa sola koşturuyor. Anne çocuğunu son bir kez görmek, sarılmak, koklamak istiyor ama göremiyor. Abdülkerim Efendi orada sorumlu kumandan bakıyor ki anne telaşlı sağa sola gidip gelince Hayırdır anne diyor, kimi arıyorsun? Evladım diyor. Oğlum vardı Hüseyin'im. Onu son bir kez görmek, selamlamak, koklamak istedim. Bir çift lafım olacak ona. Peki ana der. Babasının ismi nedir, köyü nedir? Öğrenir. üç beş asker görevlendirildikten sonra hemen giderler bir vagondan Hüseyin'i getirirler annesinin huzuruna. Şimdi diyorum ki ben çocuklarımıza, biz dinleyenlere de aslında hitap edelim.
Evet, evet.
Ya dördüncü kişi gidecek. Bu annenin şöyle demesini bekleriz. Bak yavrum, senden başka kimsem kalmadı. Son dayanağım da sensin. Sen dördüncüsün. Vatandır, yapacak bir şey yok. Vatan borcudur. Git ama sağ salim git, sağ salim gel.
Dikkat et kendine.
Heh, yani dikkat et.
Hep söylenen klasik laf var ya, dikkat et kendine.
Heh, kendine dikkat et.
Yani ölmeden gel.
Heh, aynen öyle demesini bekleriz.
<laughs>
Dördüncü kişi ama yani.
Evet, evet.
Ama anne öyle demiyor. Diyor ki Hüseyin'im diyor, dayını Şipka'da, babanı Dimetoka'da, ağabeyini diyor Çanakkale'de bu vatana kurban eyledim. Sen benim son yongamsın, yani son parçamsın. Sen de gider, geri dönmezsen eğer, ben Allah'a emanet. Olsun oğul, sen de git. Eğer diyor minarelerimiz ezansız kalacaksa, camilerimizin kandilleri sönecekse, düşman ayağı bu topraklara basacaksa, git evladım, sen de git. Ya gazi ol, ya şehit diyerek çocuğunu, evladını seve seve gönderiyor. Diyorum ki o zaman bu iman değildir de nedir?
Ya değil de ne? Ne?
Nedir yani? Şimdi nasıl açıklayacağız?
Bunu nasıl açıklarsın, değil mi? Dördüncü evladını gönderiyorsun ve şu nasihate bak.
Tabii yani ona
Yani evet.
şimdi aynısı Rus Harbi'nde Nene Hatun'da da var. Yani bizim çocuklarımıza İstiklal Marşı'nı aslında anlatırken bu tür kahramanlık hikayeleriyle bak böyle bizim iman dolu göğsümüz gibi Serhattin var. Ben ezelden beri hür yaşadım ama nasıl yaşadım bunun bedelleri ödenmiş. Bunun bilmesi gerekiyor ki İstiklal Marşı'nı okurken daha iyi anlayabilsin. Mesela Nene Hatun yeni gelin birkaç aylık bebeği beşikte, bebeğini beşikte bırakıyor. Bu, bu, bu cümlesini sadece öğrense bile İstiklal Marşı okurken bu cümleyi düşünse bile yeterli aslında. Bebeğini beşikte bırakıp eline aldığı bir kazma, bir kürek ya da neyse artık satır koşuyor sokakta. Komşular soruyor, hanım, hanım nereye gidiyorsun? Bebeğini kime bırakıp da nereye gidiyorsun? Bizim, benim üç yavrum var. Hepsi birbirinden değerli.
Yani
Nasıl birini bırakıp da giderim diye düşünüyorum.
ya evet, evet.
Şimdi ben şu an onları anlayamıyorum zaten. Zaten İstiklal Marşımızı elbette ben Akif olmadığım için anlayamam. Ben o nineyi, Bilecikli ninemizi yaşamadığım için, görmediğim için anlayamam. Ben Koca Seyit'in yanında bulunmadığım için anlayamam. Dolayısıyla bizim tabii ki Akif İstiklal Marşı'nı tam anlamamız mümkün değil. Ama o Nene Hatun diyor ki bebeğini kime bırakıp da nereye gidiyorsun diyen komşularına müthiş bir cevap. Diyor ki benim bebem Benim yavrum anasız büyür ancak vatansız büyüyemez.
Ya
Ya bu iman değildir de nedir yani?
benim yavrum anasız büyür ama ancak vatansız büyüyemez.
Büyür ancak vatansız büyüyemez.
Nasıl bir sevgi ya? Nasıl bir inanç, nasıl bir iman? Hani vatan sevgisi imandandır diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya.
İmandan gelir. Aynen öyle.
Evet ya.
Müthiş bir şey. Yani
Şimdi kaç kişi diyebilir işte, kendimizi yokluyoruz şöyle, kaç kişi bunu diyebilir? Yani bu coğrafyanın yaşamanın bedeli çok zor. Bu coğrafyada her doğan bir çocuk, dünyaya gelen her bir çocuk e, ailesi tarafından bu ruhla büyütülmeli. Oğlum vatana hayırlı evlat ol derken aslında bu mücadelede vatan için ölürsen, Allah için ölürsen şehit, kalırsan gazi.
evet. Kesinlikle.
Evladım vatan için hayırlı ol, vatan için çalış, vatan için mücadele et. Hep bununla beslemek lazım.
Kesinlikle. Ama İstiklal Marşı'nın ikinci kıtası diyor ya, olmazsa dökülen kanlarımız sonra helal.
Evet, hep bu ruhu vermek lazım. Evet.
Aslında günümüze bunu aktarırsak, bak eğer şehitlerin bu kanını, gazilerin bu fedakarlığını, bu yüzlerce belki binlerce, on binlerce babasız büyüyen o çocukların zahmetini hak etmezsen ya da yaşayışınla, davranışınla, başarınla ülkene hizmet etmezsen hakikaten de o dökülen kanlar helal olmaz.
Evet.
Öyle bir hayat yaşarsın, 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 yaşarsın ki, öyle bir iz bırakırsın ki olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Evet, evet. Bu ruhla büyüyen çocuk en son verebileceğim şey canımı vermektir.
Kesinlikle.
Canım alıncaya kadar da bu vatan toprak yaşadığım sürece bulunduğum alanda vatana kıymet bindirmem lazım. Değer katacak çalışma yapmam.
Kesinlikle.
Hep bu ruhla büyür değil mi?
Öyle olması lazım zaten.
Yani şimdi biz bir dönem bizim kitaplarımızdan şehitlik kavramını, gazilik kavramını, mücahitlik kavramını çıkardılar.
Çıkarttılar.
Müfredattan çıkarttılar üstad ya.
Şimdi işte ya aslında biz
Yani çünkü o şehitlik, gazilik ve mücahitlik meselesi aslında çalışmanın karşılığında en son gelinebilen nokta.
tabii tabii. Zaten düşünceyi, o kavramı çıkartırsan düşünmesini de engellemiş olursun. Çok güzel bir söz var.
Engellemiş olursun.
Düşüncenize dikkat edin, davranışın olur.
Evet.
Davranışa dikkat et, alışkanlık olur.
Evet.
Alışkanlık dikkat et, karakterin olur. Karakter kaderin olur. Her şey düşüncede başladığına göre kavramları çıkart. Direkt düşüncesini sıfırlıyorsun, resetliyorsun aslında. Birazcık onu tanımlamış oluyorsun. Bir insanın zihnine yeni kelimeler attığında, kendi medeniyet kavramlarını boşalttığında onu tanımlamış oluyorsun, sıfırlamış oluyorsun. Geçmişin yok senin.
Aslında iki hafta önce otuz dört şehit verdiğimizde de şöyle medyaya baktığınızda evet yüzde seksen, yüzde doksan yine şehitlik ve gazilik makamına sahip çıktı ama bir grup vardı ki yine azınlık bir grup.
Hı hı.
Grup yani hala bunu anlamaktan uzak, işte şehitlik makamının bir acılık, acı evi. Evet, anne ağlar, ağıt yakar.
Evet.
Bir yavrusunu kaybeden annenin düşüncesi gibi ama bir şehit annesi olabilmek, bir şehit babası, bir gazi annesi, gazi babası olabilmenin E, mutluluğu içerisinde başı dik durur düşmana. Hiçbir zaman yıkılmaz, yerlere yatmaz.
Kesinlikle. Zaten anne diyor sevindirmeyeceğim diyor kimseyi diyor.
Sevindirmeyeceğim diyor, değil mi?
Ağlamayacağım diyor. Ben ama iyi ki hatırlattınız değerli hocam. Bu verdiğimiz o şehitlerin birkaç tanesi şöyle bir e, araştırdım. Hala İstiklal Marşı'nı yaşıyoruz biz aslında.
Evet.
Yani yazıldı bitti değil aslında.
Değil tabii. Evet.
İstiklal Marşı'nı anladığımızda hala onları yaşadığımız gerçeğini görüyoruz. O ruhun elhamdülillah Allah'a şükür bitmediğini görüyoruz.
Çok şükür.
Mesela e, Çanakkale'de Şefika ninemizin e, Semih dedemize mektuplaşmaları var. Semih dedemiz cephedeyken mektup yazıyor. Diyor ki nişanlılar bunlar, düğünlerine çok az kalmış. Semih dedemiz üniversite mezunu biri. Diyor ki benim fırça tutan ellerim, kalem tutan ellerim artık bu tüfeği nasıl tutuyor hayret ediyorum diyor. Ama diyor vatan söz konusu yapacak hiçbir şey yok.
Evet, evet.
Ve biliyor musun diyor Şefikacığım, ben diyor vatanımı senden daha çok seviyorum mektupta. Ama diyor bu cümleyi kullandığım için sakın bana darılma, üzülme. Hem diyor bilmez misin diyor. Benim vatanımı sevmem aslında seni seviyor anlamına gelmez mi? Ben vatanıma baktığımda dağına, toprağına, denizine baktığımda seni, seni görüyorum zaten.
Evet.
Velhasıl mektubun sonunda diyor ki Semih dede, ben diyor şehit olursam, dönmezsem bir gaziyle evlen, o gazinin ihtiyaçlarını gider. Hakikaten de şehit oluyor. Şefika ninemiz de bir ayakları kopan, top mermisiyle ayağı kopan bir dedemiz de evlenip ihtiyaçlarını gideriyor ömrü boyunca.
Allah Allah.
Şimdi geçen Emre Baysal şehidimiz olsa gerek.
Evet, ben de gitmiştim cenaze Sancaktepe'de.
Düğününe elli gün kalmış diyor gazete.
Evet, evet.
Evini tutmuş, mobilyalarını almış, her şeyini ayarlamış.
Evini tutmuş.
Nişanlılar düğün evine girecek ama elli gün sonra şehitlik haberi geliyor.
Evet, elli gün.
E bunu Şefika Nine ile, bunu Semih Dede ile aslında çok da bir fark yok. Biz hala İstiklal Marşı'nı yaşıyoruz.
Ya bir şehidimizin de eşi nasıl tabutu sarıyordu biliyor musun?
Ya da
Hani e, çok sevdiğin al bayrağını alıp da geldin diye böyle yap.
o evet.
Tabii bayrak tabutuna sarıldı. İsmini unuttum şehidin ismini. E, çok sevdiğin al bayrağını alıp da geldin diye böyle, evet.
Al bayrağı. Evet. Ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun, evet.
Yani o kadar e, dedik ya bu topraklarda hakikaten yaşamanın bedeli çok ağır olmuş.
Evet.
bin dokuz yüz on beş, on altı, on yedi İstanbul'da mesela Galatasaray Lisesi, Vefa Lisesi, Erzurum Lisesi, Balıkesir, aynen.
Balıkesir Lisesi, Kayseri Lisesi.
O liselerin çoğu üç yıl boyunca mezun verememişler.
Evet, evet.
Ben bazen diyorum ki kitapta da diyorum, çocuklarımıza da diyorum. Bak bu çocuklar bizim dedelerimiz on beş, on yedi yaşında, on sekiz yaşında lisesini bitiremeden, üniversitesini bitiremeden e, hayatı yarım kalmış, hayalleri yarım kalmış ve o şekilde şehit olmuş, cennete yolcu olmuş, cennet kuşu olmuş diyorum.
Evet. Evet.
Şimdi Yine İdlib şehitlerden biriyle alıntılalım. İstiklal Marşı'nın hala yaşandığını bilelim diye. Bir anne gözyaşları içerisinde diyor ki İdlib şehitlerinden. Diyor ki benim oğlum diyor ilk kez diyor pahalı bir ayakkabı almıştı. Geldi diyor yanıma, işte izne gelmişti, tekrar İdlib'e dönecek, e, cepheye gidecek. Bak ana diyor gözünü seveyim, kurban olayım. Ne olur diyor ben bu para, e, ayakkabıya çok para ödedim. E, sakın ha bunu makineye atıp da e, bozma özelliğini. E, sen bunu güzelce sil ana. Döndüğümde tekrar ben bu ayakkabı giyeceğim. Ana diyor ki gözyaşları içerisinde ben diyor güzelce sildim diyor. Özelliği bozulmasın diye kutuya koydum diyor. Sakladım diyor. Oğlum gelince giyecekti diyor. Ama diyor şehadet haberi geldi. O ayakkabıyı giyemedi diyor. Şimdi bazen bakıyorum çocuklarımız markasız olunca ya da daha düşük değerde bir ayakkabı olunca nasıl sesi yüksek çıkıyor. Bu değerleri bilmesi lazım aslında evlatlarımızın.
Ya bilmesi lazım.
Diyorum ki yani bazı hayatlar yarım kalmış. Bazı hayaller yarım kalmış.
Evet.
Biz diyorum kendi evlatlarımıza, kendi öğrencilerimize onlar öyle bir hayat yaşamalı ki şehit dedelerimizin yerine de yaşamalı.
Evet. Evet.
Hayatı iki kere yaşamalı, üç kere yaşamalı, beş kere yaşamalı, on kere yaşamalı.
İki kere.
Çalışmalarıyla, başarılarıyla örnek olmalı. Ya bir hayat nasıl üç kere, beş kere yaşanır? Mesela Mehmet Akif dediğimiz on bir bin mısra yazmış safahatında. O kadar çileli hayatına rağmen, zahmetine rağmen, yokluğuna rağmen, sıkıntılı günlere rağmen on bir bin mısralık e, şiirler yazmış.
Değil mi? Yokluğuna rağmen.
Ve günlük on yedi saat, on sekiz saat çalışarak gitmiş. He, ne bıraktı? Ardından maddi olarak hiçbir şey bırakmadı. İstiklal madalyası bir saat birkaç lira. Ama ardından bıraktığı eser büyük. İstiklal Marşı, Safahat.
Ve e, onu da yalnızla, o dönemin yönetimi onu yalnızlaştırmak için epey çaba sarf etti. Cenazesine de e, çok sonra İstanbul Üniversitesi gençleri haberdar oluyor da bu vefat eden kişi İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif'tir diyerek gençler geliyorlar.
Evet. Hep üniversiteler hemen örgütleniyor.
Protokolden hiç kimse gelmediğini biliyorum ben.
Şimdi dedim, en başta da konuştuk ya hocam. Rabbim eğer sen, biz gönülden iş yaptığımız zaman onun ismini unutturmuyor.
Evet ya ya
Yıllar geçse de ismi eskimiyor. Çünkü o gönüllere artık imzasını atmış, nakşetmiş ismini. E, tamam elbette resmi olarak biz birkaç yıl unutturabiliriz. Diyelim ki unutturduk. Şimdi Mevlana'yı baskı mı yaptılar bizi unutmayacaksınız diye. Yunus Emre illa başımızda biri dedi ki Yunus Emre'yi mi hatırlayacaksınız? Hayır. Rabbim onları hatırlatıyor. Mehmet Akif Ersoy şu anda belki kaç yüz bininci programdır.
ya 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 ya
Her okulda biz on iki Mart'ta, on sekiz Mart'ta, hatta yirmi yirmi Aralık artık Akif haftası oldu.
yani
Her yıl e, onu anıyoruz programlarla. Belki yüzü aşkın Mehmet Akif kitapları var artık. Mehmet Akif üzerine yazılmış.
ya ya.
Yani üzerine bin kitap da yazılsa azdır. Çünkü o bizim hakikaten İstiklal Marşı'nı yazarak kendi hayatıyla, safahatıyla bize kim olduğumuzu hatırlattı. Milli ruhumuzu hatırlattı.
kimlik belgemizi hatırlattı. Bu aşkla, bu heyecanla da milli birlik ve beraberlik sağlanınca da Kurtuluş Savaşı gerçekleşti ve zaferle sonuçlandı. Aslında Akif bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki manevi liderlerden biridir. Kastamonu'da yaptığı hutbeler, yaptığı konuşmalar, yazdığı yazılar hep çoğaltılarak cephelere gönderildi. Denilir ki mesela Kastamonu'daki şehit sayısı en fazla şehit verilmiştir nüfus yoğunluğuna göre. Burada Akif'in orada birkaç ay kalıp camilerde, meydanlarda yaptığı e, va, e, ne diyelim hitaplarının, hutbelerinin, vaazlarının çok büyük etkili olduğunu ve Kastamonu'nun çok şehit verdiği söylenir Akif'in etkisiyle.
Hutbeler, hitaplar, vaazlar, evet. İşte bak buradan yola çıkarak günümüzde de aslında bu vatan sevgisini, bu milli mücadeleyi, bu günümüzdeki heyecanı anlatacak e, şair, e, hatip insanlara çok ihtiyaç var. Edebiyat insanlarına, edebi düşüncesi kaybolmamış insanlara çok